Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte valiz videosu çekiyoruz.
Evet arkadaşlar, valiz videosu.
Anne çekmesek mi?
Tatile götür tatile götüreceğimiz şeyleri hazırladı Ela.
Çekmesek mi?
Ela kıyafet koydun değil mi anneciğim?
Hı hı. Evet evet.
Kıyafet koydun. Tamam hadi açalım arkadaşlarla birlikte bakalım.
Neden? Açmasak.
Açar mısın?
Açmayalım.
Aç.
Açmayalım. Nerede açacağım?
Buradan bu taraftan fermuarı. Tamam çevirme öyle yine aç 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 çevirme aç. Sonradan da yan çevir, bana şey yaptıklarını göster. Bence hiç kaldırma, arkadaşlara da sürpriz olsun. Aç şey komple kaldırma.
Tamam anne. Şu taraftan da sen al.
Tamam daha yok, bitti.
He.
Aha.
Aa, yok yok yok. Yok yok.
<laughs> Bu.
<laughs> Direkt açtım ya.
Evet tamam hadi öyle yavaş yavaş kaldırarak aç.
Açmayayım.
Aç.
<laughs>
Abo! <laughs> O ne?
Ya.
Ela. Ya ne alaka anneciğim, tatile giderken kıyafet olur, bikini, mayo.
Anne. O da ya, <laughs> ya patatesi kızartırım.
Aa, yayı ne yapacaksın? <laughs> Ne yapacaksın?
Patatesimi kızartırım.
Patates kızı. Ana arkadaşlar. Aa, Ela başka neler var oralarda?
Ay çok ağır.
Ne o?
Bulgur.
Nohut.
Ne
Nohutu ne yapacaksın? <laughs>
Ne oldu ya?
Ela sen oraya gezmeye mi gidiyorsun, yemek yapmaya mı gidiyorsun? Ben şimdi onu bir anlamadım. <laughs> Aa, nohut almış.
Şu taraftan bir şey göster. Burada bir şey vardı. Nerede o?
Ne?
Bekle.
Ela sen gerçekten şaka mısın ya? Ha, oyuncak normaldir. Hadi aç, başka ne var bakalım. Aa, aa, o ne? Kepçe. <laughs>
<laughs> Çorbamızı şey yaparız böyle.
Çorba koyacaksın. İnanmıyorum ya arkadaşlar.
Çorba koymayacağım. İçeceğim çorbayı.
Ha, içeceksin. İnanmıyorum ya. Ela oraları açmana gerek yok anneciğim.
Aç.
İnanmıyorum ya. Çorba mı koyacaksın?
Aç.
Neyse tamam Ela hadi.
Aç.
Onu da koy kenara. Arkadaşlar inanmıyorum ben vallahi.
Aç.
Ela açar mısın? Gerçekten şaka gibisin Ela.
Şurada bir yerde bir şey var.
İnanamıyorum şu an. <coughs>
Bu ne?
Açar mısın Ela?
Ne sence?
Bilmiyorum.
Düşün.
Ela bir görelim hadi aşkım. Ne o? Kesme tahtası. Ela onun ne işi var o valizde?
Bıçak var mı?
Bıçak yok. Ela yapma anneciğim. Tamam hadi diğerlerini çıkart.
Aç.
Ela hadi.
Anne aç.
Ela lütfen açar mısın?
Anne.
Gerçekten var ya çok şok oldum yani. Bana dedin ki anne ben kendi valizimi kendim yaparım dedin. Yani bu mudur yani? Çıkanlara bakar mısınız arkadaşlar? Bidon yağı, tahta, kepçe.
Bunu bence göstermeyeyim.
<laughs> Çıkar bakalım neymiş o?
Bunda çok kızarsın. Şuradan ucunu göstereyim.
Neye benziyor? Nar ekşisi. Bir çıkar.
Yo, nereden anladın?
Ela bir çıkartır mısın? İnanmıyorum ya, nar ekşisi de <laughs> koymuş. Onu ne yapacağız salatalara? Ela'cığım hani orada yemek var ya. Orada bir e, sen söyle. Lokanta var. Lokanta yeniyorsun. Yemekhaneye. Yemekhanede yemeğini yiyorsun. Gerçekten ben şu an şoklardayım arkadaşlar.
İnanmıyorum arkadaşlar.
Anne açmayayım, hiç açmayayım ya.
<laughs> Aç anneciğim.
Anne açmayayım, açmayayım.
Aç aç. Ela açar mısın?
Açmayayım, açmayayım.
Aç lütfen. Ela aç. Çıkar bakalım daha neler çıkacak o valizden.
<laughs> Açmayayım ya.
Çok merak ediyorum.
Anne ne yapacağım?
Aç. Komple aç.
<laughs> O hiç olmaz.
<laughs>
Açık açık göstermem lazım sana.
Aa. Bir de azıcık azıcık. <laughs> Aa, o ne Ela? <laughs> Kahve makinesi.
Kahve makinesi.
Onu ne yapacaksın anneciğim?
Kahve koyacağım böyle.
Aa, bu kahve yapacaksın.
Ee.
Neyse tamam, hadi onu da koy bir kenara.
Aa!
<laughs> Ceylan mı çarptı? Hiç takılı değil ki. O takılı olmamış, nasıl Ceylan çarpsın? Arkadaşlar Elanur bayıldı. <laughs> Evet Ela, diğerlerini göster hadi. Hadi. Bakalım daha ne şoklar yaşayacağız.
Anne açmıyor.
Ela gerçekten şaka gibisin.
Anne vallahi.
Aç Ela. O ne? Ha.
Ee, oyuncak değil.
Spatula.
Ne yapacağım biliyor musun?
Spatula. Evet.
Babam mangal yaparken babama bunu vereceğim. Etleri çevir.
Hmm. Olabilir, mantıklı. Ama otelde baban nerede mangal yapacak Ela?
Anne villaya gidiyoruz da villada mangal şeyi var ya.
Nereye gidiyoruz?
Villa.
Villa değil. Villa.
Villa işte, villa villa.
Yani bungalov. Bungalov, bungalov.
Açmayayım, açmayayım.
Aç anneciğim, hadi aç. Aç Ela.
Açmayayım.
Ela açar mısın? Arkadaşlar bu şaka mı nedir ben anlamadım <laughs> gitti.
Bekle.
Aa.
Şuradan anlarsın.
Ne o?
Ne?
Anlamadım, çıkar. O ne? İnanmıyorum ya. <laughs> Bulaşık deterjanı. Onu ne yapacaksın Ela?
Bulaşıkları yıkarız.
<laughs> Tamam, bütün otelin bulaşığını sen yıkayacaksın. Karar verilmiştir burada. Hadi bakalım hayırlısı. Ela bizi bugün şok etti arkadaşlar.
Anne bu sefer açmayayım ya. Çok komik bir şey var.
Aç anneciğim.
Aç bak.
Neymiş o çok kötü olan?
Bu ne lan, ben bunu bile bile mi koymuşum?
<laughs> Orada bir şeyler şıngırdıyor.
Yok lan. Yok be, bir şey olmaz.
Neymiş o?
Oy oy oy.
Ela o ne? Ay gördük bir şeyler. Ela evet. <laughs> Evet Ela. Evet Elanurcuğum.
Elimi gelmeyelim.
Kesmedin kesmedin hadi.
Anne açmayayım.
Aç anneciğim.
Aç.
Ela açar mısın?
Aç anne.
Aa çok sinirlendim ama ha. Nedir bu ya? Yani kıyafetten başka her bir şey var. <laughs>
Sen içeri gelip görüyor musun ben açacağım?
Evet Ela.
Le.
Evet anneciğim. <laughs> Ela oralarda da bir şeyler şıngır diyor ama hadi hayırlısı. Çıkar. Aa! <laughs> O ne? <laughs> Çaydanlığı ne yapacaksın annem?
Çaydan. Anne.
Evet.
Dişlerimin sarılıklarına bakarım.
<laughs> Çaydanlığı ne yapacaksın?
Çay yaparım.
Çay yapacaksın. Vay be. Hiç aklımıza gelmemişti. Arkadaşlar siz de böyle misiniz? Ela gibi misiniz? Yani mutfak araç gereçleri var içinde ama kıyafet yok. Evet Ela, kapat onu.
Anne içindeki küçücük.
Çıksın, bir şey olmaz o süzgeci. İnanmıyorum ya. Ben şok oldum gerçekten. Aa.
Anne bu sefer açmayayım ne olur.
Hadi çıkart anneciğim. Bak gerçekten arkadaşların da merak etti. Onu gösterdin zaten, boş ver.
Ya bunu göstermedim, üstünü göstermiş. Yanına çatal.
Aa, tamam hadi. Ötekinleri çıkart Ela. Ötekinleri çok merak ediyorum ben şu an. Bakalım daha ne gibi bir şoklar yaşayacağız.
Ne?
<laughs> Sahip çıkamıyor ki valizine. Valizi çık. Aa, o ne yumurta tavası. Onda ne yapmayı düşünüyorsun Ela? Onda ne yapmayı düşünüyorsun Ela?
Yumurta.
Yumurta pişireceksin onda. Oldu olacak yumurta da koysaydın. <laughs> Yumurta da koydun mu? Hadi be. Aa, şok. Evet. Ötekinlere görelim Ela.
Ama ben ikili mi koymuşum yine ya?
Arkadaşlar bir bakar mısınız? <laughs> Neden korktun? Yani her şey var ya. Mutfakta olması gereken her bir şey var.
Anne ben bu sefer ikili koymuşum aynı şeyden.
Neyi?
Aynı şeyde iki tane
Bakalım aç. Ne o?
koymuşum.
Singere.
Sekiz.
Ana. <laughs> Arkadaşlar bu şaka mı ya? Bak. <laughs> O ne öyle? Ona suyla deterjan koyman gerekiyor ya. Tükürmen gerekmiyor. Aa, inanmıyorum ya. İyi ki de bunları biz burada açtık ha. Ya Ela, biz iyi ki de bunları burada açtık. Yani bir valizine bakayım, valiz videosu çekerim sana dedim. Yani ya orada tatile gittiğimiz yerde açsaydık ne olacaktı? Sen hiç kıyafet koymadın mı? Şaka. Şaka. İyi tamam, bunları giyer gezersin artık.
Gel istersen komple gel.
Her gün bir şey giyer takarsın.
Gel içeride bak komple.
Tamam sen çıkart hadi. Çok merak ediyorum. Çıkart. Valizin içini göstermeyeceğim. Ana. Şaka mı ya bu gerçekten? Kendini kaybediyor şaka. Aa! <laughs> O ne? Yufka mı açacaksın Ela?
Hayır. <laughs> Çocukları ben yerime alacağım.
Ne yapacaksın?
Çat.
<laughs> O sopa için işe yaramaz Ela'cığım.
Çut. Gel.
O anca yufka açacaksın oralarda herhalde. Mantı açarsın bize. He?
Tatilde mantı mı açacağım anne?
Niye aldın ya onun yanına? Onu niye aldın ya yanına? Açıklamasını yap bakalım.
Size yufka açarsınız diye.
Ha ben, biz açacağız. Hiç ku <laughs> Hiç kusura bakma canım.
He, ben de denizde yüzeceğim cıgıl cıgıl.
Ha güneş kremi yerine zeytinyağı sürersin vücuduna.
Anne! <laughs>
<laughs> Yani onları almamışsın. Ne yapacaksın? Zeytinyağı almışsın bak bidonuyla.
Güneş kremim mi var benim?
Olmadı bulaşık deterjanı sürersin vücuduna.
Anne, benim güneş kremim mi var?
Var, odada var. Onlardan koyabilirdin. Mayonu koyabilirdin.
Bekle koyup geliyorum ben.
Hiç gerek yok şu an. Ela şu an hiç gerek yok. Otur. Otur, valizindekileri görmek istiyorum ben senin sadece.
Şaka gibi. O ne? Evet yine bir kahve daha. Ha, kahve makinesini o yüzden mi aldın?
Ne?
Kahve makineni. O yüzden mi aldın sen? O da güzelmiş. Açma anneciğim şimdi açma. Dökülür Ela'cığım.
Kaşık var mı?
Kapat. Evet Ela.
Çok kötü.
Diğerlerine gidelim. Kötü mü kokuyor? Ben çok seviyorum onun kokusunu.
Ben de seveyim mi? Ben de mi seviyorum?
Siz çocuk olduğunuz için sevmiyorsunuz. Evet. <laughs> Ela bakalım bu tatil bizi ne bekliyor? Çok merak ediyorum. Neler bekliyor bizi inanamıyorum Allah'ım.
Baya çok şey var ya.
Ne var acaba?
Anne.
Ne?
Anne.
Yemin ederim valizin içinde kendisi kayboluyor. E, Ela.
Anne. Anne kapı aç.
Evet. Ela tamam hadi açık.
Açsana.
Ela seni valizin içine sokar götürürüm. Tamam hadi çıkar, içindekileri çıkar. İçindekileri çıkar Ela. Çıkar.
Ama bu da çok ağırmış la.
<laughs> Ne o? Ne o bakalım? Bir tutar mı? O ne patlıcan? <laughs> Ela patlıcanı ne yapacaksın?
Anne ısırdım.
Mia'ya bakın arkadaşlar. Patlıcanı ne yapacaksın Ela? Hayır hayır elleme. Ela elleme. Patlıcanı ne yapacaksın?
Ha?
Patlıcanı.
Patlıcan yaparım.
Türlü yaparsın. Biber de alsaydın keşke.
He. Aa, biber almış mıydım lan ben?
<laughs> Bakalım almış mı?
Ha doğru almışım.
Aa, kırmızı biber de almış. İyi soğan muğan da alsaydın tam olurdu.
Vallahi ama.
<laughs> Neyse köz yok yok közleriz közleriz.
Bekle getiriyorum soğan.
Sıkıntı yok, güzel. O ne? Makarna. İyi acıktıkça makarna yapar yersin artık. Sen anlaşıldı bu yaz mutfaktan bu, bu tatilde mutfaktan çıkmayacaksın Ela. Bulaşık yıkama, yemek yapma.
Yo ben bunları kendime almadım ki.
<laughs> Kime?
Sana aldım.
Yok canım.
<laughs>
<laughs> Öyle bir şey yok. Ben yüzerim.
Yemin sen yüzme bilmiyorsun da.
Sen yemek yaparsın. Olsun öğrenirim.
Nasıl öğreneceğim?
Öğrenirim, sıkıntı yok.
Kimle öğreneceğiz?
Koca tutarım. Bu kadar basit. <laughs>
Anne. Ay.
Valiz kollarına düştü.
Kırılmamıştır inşallah.
Ne o?
İnşallah kırılmamıştır.
Ne o bakalım?
Allahu Ekber. Kırılmamış.
O ne?
<laughs> Ben de bilmiyorum ki.
<laughs>
Boş boşuna koydum.
Aa hayır o şey kuşburnu marmelatı.
Yo.
Evet kiren kiren. Kiren pekmezi. İyi şifalı bir şey almışsın en azından.
Bunu yeriz.
Ela şimdi bak ne yapacağız biliyor musun tatile gidince? Beni bir dinle, çıkarma şu an. Mesela sen denize girmek istiyorsun ya. E, zeytinyağı yahut da bulaşık deterjanı sürersin vücuduna.
Ya anne.
Girersin denize. Çünkü senin hiç yani kıyafetin yok. Güneş kremlerin yok.
Aslında güzel bir şey aldım ben. Öbür videoda. Çok güzel bir şey aldım.
Ne? Neymiş o?
Öbür videoda ben hani pis kokmuştum demiştin ya.
Ha, evet.
Sana onu göstereyim mi?
Tamam bir dakika. Evet neymiş o göster bakalım. Ben hatırlayamadım. Ha kolonya. Evet sivrisinek gelince sürersin artık vücuduna. Nasıl kokusuna bir bak bakalım.
Ah Ela ah. Ah lele ah lelas.
Anne.
Evet. Koyamıyordu arkadaşlar ya. Koca bidonu almış.
Senin yüzünden pis koktuk be.
Ela öyle yapmayalım, sana damacana alalım. Ne yaptın?
Senin yüzünden pis koktum.
Neden? <laughs> Neden kokuyorsun? Sen hep benim yüzümden kokuyorsun ha. Bunlar hep senin huyların. <laughs> Hareketlere bakar mısınız?
Öbür videoda da arkadaşlar ne yapmıştı biliyor musun? Hep saç.
<laughs>
Bunu göstermeyeyim.
Göster canım.
Çok kızarsın bunlar.
Göster bakalım. Neymiş o? Nane. Onu ne yapmayı düşünüyorsun naneyi?
Naneyi alacağım bak, bunları pişireceğiz ya.
Evet.
Aha bunları közleyeceğiz ya.
Tamam.
İçine koyacağım. Ne yapabilirim?
<laughs> Ondan yayla çorbası da yapabilirsin. Patlar yapma aşkım.
Aa, yoğurt getirmiş miydim lan ben?
Bilmem, belki de vardır içinde.
Bakayım.
Evet, bakalım yoğurt. İnşallah almışındır Ela. O kadar şey aldıktan sonra insan yoğurdu unutmaz herhalde.
İnşallah. Varmış. Ay en büyük boyunu almışım bir de.
Ne? Abo! <laughs> Arkadaşlar gerçekten <laughs> ben şok. Şoklardayım yani.
Sana bunu göstermiştim ya.
Evet, tava.
Bunun içinde ne getirdim biliyor musun?
Ne getirdin? <laughs> Hadi bakalım, çok merak ettim arkadaşlar.
Ne getirdim bekle sana göstereceğim.
Ne getirmiş? Ne getirmiş olabilir?
İki tane getirdim hem de.
Aa! Yumurta. Ela çatlattın mı? Kırma aşkım, kırma Ela, hayır. Bir bakalım, şunu koyar mısın valizin üstüne?
Aa, kırıldı.
Ela koy valizin üstüne. Tamam, yumurtayı şeyin içine koy. Tavaların içine koy. Aa, yavaş Ela, sen hep çat çat atıyorsun. <laughs> İnanmıyorum. Gerçekten de yumurtayla şey getirmişsin.
Ciddi kırıldı.
Gerçekten de inanamıyorum. Ela yumurta getirmiş.
Kırıldı yumurta.
Neyse, onu da koy bir kenara.
Ne?
Bakalım başka bir şeylerim var mı?
Yumurtayı kırdım anne.
İyi halt ettin. Arkadaşlar tamam, Ela mutfağı kurdu. Artık tatilde aç kalmayız.
Aa, onu... Nerede o? Çıkar. Çıkarmış mıyım ya?
Neyi?
Nasıl yapacağım ya ben?
Neyi? Neyi çıkardın? Ne o? Aa, noodle.
Noodle için tepsi koymuştum, çıkarmışım.
<laughs> Artık tavada yaparsın. Tencere alsaydın ya. Ha, almışsın. Tava, onda da kaynatabilirsin.
Yumurta da var. Ay onu da kaynatamam, çok büyük ya bu.
Bir şey olmaz, ikiye böleriz.
Ay ben niye onu oraya ayarlıyorum?
Evet.
Ne o? Limon. Güzel. Tansiyonumuz çıkarsa içeriz artık.
Ben bunların hepsi kimin biliyor musun?
Hep sen bizim ihtiyaçlarımızı... <laughs> Kimin?
Senin. Her şeyi sen yapacaksın tatil.
Ne? Yok öyle bir şey yok. Ben yan gelip yatarım, gezerim, güneşlenirim, yüzerim. Ama sen bu sene mutfaktan çıkamazsın. Aa.
İkisini de bu sefer çat diye çıkartıyorum.
Bu elindeki ne Ela? Onu gö- görebilir miyim?
Ne?
O, o şeyin üstündekini görebilir miyim? Ne ya? İnanmıyorum, rende. Rendeyi ne yapacaksın? Domates falan mı rendeleyeceksin?
Aa, hani biz melemen falan yapıyoruz ya.
Evet.
Hem neydi şey yapıyorduk biz bir de. Neydi o? Salata.
Evet.
Sen bunu alacaksın şöyle.
Cacık. Hı.
Tamam mı?
Ha ben yani benim adıma da karar verdin. <clears throat>
Bitti. İçindekine bakabilirsin şu anda. Gel bakalım.
Gel bakalım, aç bakalım bitmiş mi?
Gel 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 yaklaş.
Aç aç aç. Hı, bitmiş arkadaşlar.
Ulan bile bitti.
Hele şükür yani Ela. İnanmıyorum ya. Onları şimdi, şimdi sen tek tek yerleştir bakalım yerine. Kapat valizin ağzını. Gerçekten kapat valizin ağzını, kapat. Akşam gelince de babana da göstertiriz.
Senin yüzünden pis.
Evet.
Senin yüzünden pis koktu be.
Nasıl pis koktun? <laughs> Ben bir şey yapmadım ki Ela, sen kendin alıyorsun, kendin pis kokuyorsun. Ben sana demedim yani Ela ille bu kolonyayı koy. Ay yapma Ela. Yapma anneciğim. Evet hadi onları yerleştirir misin Ela? Bunları yerleştir, valizin ağzını da kapat. Düzgün yerleştir, düzgün, öyle atma. Ana gerçekten şaka gibi ya. Kız nohut almış, makarna almış, zeytinyağı almış, pirinç almış. Ama düzgün yerleştirir misin arkadaşlarına, sen öyle mi örnek olacaksın? Ha bir de şey almış.
Arkadaşlarım zaten benden öyle kalıyor.
<laughs> Öyle mi yapıyor? Arkadaşlar sakın bunu örnek almayın. Yani valiz <laughs> tatil.
Allah arkadaşlar benim gibi annenize şiddet gösterin.
Sen annene şiddet mi gösteriyorsun bebeğim? <laughs> Eloş.
Hı.
Ne demek istedin yani? Sen annene şiddet mi göstertiyorsun?
Göstermiyorum arkadaşlar. Şaka yap.
Bir şey diyeceğim.
Ne?
Arkadaşlar senin gibi valiz hazırlasın mı böyle?
Evet arkadaşlar.
Hazırlasınlar götürsünler yani.
Evet ya.
Ne gerek var kıyafete falan?
Evet.
Önemli olan karın.
Evet. Allah Allah.
Karnımız doysun. <laughs> Ama sen o valizi kapatamayacaksın şimdi, biliyorsun değil mi? Daha bu tarafta da bir sürü malzemelerim var. <laughs>
Yordu şurayı.
Ha, tamam.
Yumurta kırılacak diye korkuyorum ben en son.
Aa, yumurtaları elden al, kapanış yap. İkisini de al eline. Nereye koydun yumurtaları?
Ben sana çok güzel bir kapanış yapacağım. <laughs> Hangisi kırılmış bunların?
Tamam. Şimdi ikisini de al eline. <laughs> Tamam şimdi öbürlerini koy valizin içine.
Ya Allah bismillah.
Ela şimdi koy valizin içine tekinleri.
Ha, yavaş kızım, yavaş kızım, yavaş. Bak bak. <laughs> Arkadaşlar ne diyorsunuz bu işe siz? Ela'nın günlük valizi. Yani tatil valizi böyle.
Ya Allahu Ekber duman.
<laughs> Evet.
Ya Allah bismillah.
<laughs> Hadi videomuzu kapatalım. Evet arkadaşlar, bizim tatile gidişimiz böyle.
Ciddi kırdı ama baksana.
Tamam, kırılsın. Onu koymayız o zaman.
Bunu ben şey yapacağım. Neydi? İyi bakacağım.
Omlet.
Yumurta çıkaracağım içinden.
Hmm.
Bebek.
Allah Allah. Onun için üstüne oturmaz. Onun sıcak durması gerekiyor. Tavuk onun üstüne oturuyor. Ondan sonra bebek çıkıyor ondan içinden.
İçeri bir şey yap, bir şey sıcak tutması için bir şeyler yapacağım o yüzden.
Hmm, pamuğa sarabilirsin. Ama yine de olmaz.
Hayır hayır, bir tane benim kapşonlu bir şey vardı ya.
Hmm.
İşte o çok sıcak tutuyor insanı.
Hmm.
Onun içine saracağım ben.
Olabilir. Şimdi ne diyorsun bu valiz hakkında Ela? Son fikrini alalım.
Yemin ederim ki çok mantıklı.
Sence mantıklı mı mantıksız mı? Ne gibi mantıklı?
Anne bak sana göstereceğim.
Hı.
Bacağım dondu.
Açamıyor ki, açamıyor ki. Evet, yavaş. Oh, yoğurdu da yiyor. Ne olsun daha? <laughs>
Peynir.
Ela bir şey diyeceğim. <laughs> Ela, sen şimdi güneşte yanacaksın ya. Akşamları sana yoğurdu sürer. <laughs> Yangınını alır.
Anne ya.
<laughs> Evet, olacak o olacak yani. Başka bir çaresi yok.
Abim de öyle yapıyordu, hatırlıyor musun?
Evet, abim küçüktü, yanmıştı bir kere. O yoğurt sürmüştük. <laughs> Evet. Şimdi ne söylemek istersin arkadaşlarına? Böyle valiz yapsınlar mı yapmasınlar mı?
Yapsınlar arkadaşlar.
Yapsınlar mı? Mantıklı olan bu zaten değil mi? Kıyafetler falan mantıklı değil.
Ya yemin ederim ki çok mantıklı.
Evet. Yani hiç olmayan açlık derdin yok.
Evet.
Nohut almış, yumurta, çay, şeker, biber, patlıcan yani.
Evet. Evet ya.
Değil mi?
Evet.
Ne yapacaksınız kıyafeti falan?
Evet.
<laughs> Ay Allah'ım yarabbim. Arkadaşlar böylesi videoların gelmesini istiyorsanız gelen like sayısından anlıyoruz. Bol bol like.
Anlıyoruz ve bay bay.
Evet.
Abone olmayı, abone olmayı ve like atmayı unutmayın.
Bir videomuzun. <laughs>
Bir videomuzun sonuna geldik. Like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.
Bay bay.